Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Overwatch yapacağız. Overwatch ne dersiniz? İlk defa bu tarz bir video izliyorsunuz. Hemen açıklayayım. Biliyorsunuz C S G O oynuyoruz, C S G O oynuyoruz artık nasıl telaffuz ediyorsanız. Bu oyunda hileler oluyor ve biz bu hileleri e, bize gönderiyorlar. Bu oyunda gerçekten hile var mı yok mu? Bu oyunun yapımcısına yardım etmiş oluyoruz. Çok kısa bu videoya yeni girenler için e, anlatmış oldum. Şimdi biz her şeyi göreceğiz, adamları göreceğiz, e, ileri geri ileri geri sarabileceğiz. Bunları da bilmenizi istiyorum. Tek yapacağımız, bakalım adamda gerçekten hile var mı? İleri sarılıyor, on beşinci round yaklaşık on dakika sürüyor. Şimdi hiç duymadan sıfır, arka planına da müzik koymayacağım. İnceliyoruz. Vallahi orada yapacağı zaten bir şey yoktu. O çok sağlam vuruş olmuş ama ikisini de head atması birazcık ilginç geldi. Burada oyunu bir durdurdu. Bir ilginçlik görüyorum yine. Bir arkadaşımız bomba yedi. Galiba. Yok, direkt vuruşmuş. Evet. Evet, yani wall olacağını tahmin edebiliyorum. Ne kadar bir insan. Evet. Evet, bu arkadaş da wall olduğunu düşünüyorum. Ha, bu arada bu tarz videolarda atıyorum sizin düşünceniz farklı falan olur. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu hani Overwatch'u benim hesabımdan yaptığım için hani hata benimse benimdir. O yüzden ben her şekilde oyun sonu zaten kendi düşüncemi işaretliyorum. Bu birkaç son videolarda aldığım bir karar. Çünkü o zaman olduğumu çok karışıyor. Bazen aynı Overwatch'a tıkladığım zaman aynısı gelmiyor falan. Boş boşuna hileciyi kaybediyoruz. Ben en iyi şekilde düşünüp şey yapmaya çalışıyorum. Evet. Güzel bir Deagle'la prefire yaptın abisi. Oho. Ben bence yüzde doksan dokuz veriyorum bu sefer. Birazcık hızlı oldu biliyorum ama yüzde doksan dokuz hileci bir arkadaş. Kendinden çok emin, adamın oraya oraya gidebileceği emin, bomba atıyor vesaire. Ayrıca süper de gerizekalı bir arkadaşımız, bombaları çözüldü. Bir de sanki kaybetmeye yakın açmış gibi. Bakın on üçe on dört. On üçe dört. Bari hile açayım da kaybetmeyelim falan diye açmış bildiğin.
Oho. Bir tane oradan info alsan. Bak iki kişi olduğunu kesin. Ke- kesin yani buna şüphe vermiyorum. Biliyor. Yani net biliyor. Orada sadece campliyor, pusuyor. O her şeyin farkında. Ah belim ağrıyor. Ben birazcık dik oturayım. Nasıl olsa şöyle mikrofonu da ayarlayayım. Ah bilgisayar başında durmaktan belim. Allah kambur olursam. Ne yapıyorsunuz siz? Bir de tamam hani şey oynuyorsun da full Deagle oynama var ya. O yan, herif yandı lan. Karşı taraftaki herif de mal. on dört canı kaldı. Ya bir de yirmi dörde on iki gitmek ne ya? Acaba maçı çevirdiler mi? Ben onu çok merak ediyorum. Bu herif vallahi bildiğiniz C S G O hile rekoru kırdı yani. Hile rekoru veriyorum bu adama ya. Bu kadar boş bir şey olamaz. Hileni tam kullan bari. Artık zaten açığa çıktın. Yok böyle bir globallik, bir proluk ya. Ha bir de vuramayınca kendine sinirleniyor bak. Arkanda herif. Ben buradan duyabiliyorum bakın. Ben buradan duyuyorum. O arkadaş, o herkese tek atan, Deagle'la tek atan arkadaş headset kullanamıyor. Sen headset kullanmadan o seviyeye nasıl geldin? Yok kesin. Bu, bu buna karşı çıkabilecek bir insan yoktur. Güzel smoke bir de. Karşıdaki de birazcık kolsuz çıktı ama olsun. Olsun. Sonuçta adamlar on üçe yedi çevirmek üzere yani.
Ben bir şey demiyorum. Toplantı yapıyorlar. Arkadaşlar izle, hile kullandık, ne yapacağız şimdi falan diye böyle takılıyorlar. <laughs> Aynı zamanda arkadaşı P doksan'cı, <laughs> P doksancı. Tamam evet, kafasına kurdun. Evet gerçekten görmeyecekler bombayı. Allah'ım. Tam bir kanser. Şimdi X-ray'i de açalım. Hadi. Sen zaten belli etmişsin ki oğlum. Sen demişsin ki ben bu oyunu oynamam. Ben bu oyunu son kez oynayayım bitireyim demişsin. yirmi dokuza on üç. Bu kadar hile yine az bence. Düşünüyorum hani bu hileleri tamam, en son elli bin yüz bin kişi banlandı. O da tamam. Aynı zamanda hilesi olmasına rağmen kolsuz. Sağdaki adamı gördü. Sağdaki adamı gördü. Diyor ne olur ne olmaz, dur ona dikkat edin. Aa, abi. En becerikli ya gerçekten. Bak da o birkaç kişi gelecek. Hile olsam bile alamam. Kapıları smoke'luyor bir de çok biliyormuş gibi. Neyse. Yanındakiler de oynuyor herhalde. Onlar normal oynuyordur. O sen ne deniyorsun? Sen ne deniyorsun? <gasps> Abi alıyorlar zannettim ben de onu. <laughs> Evet. Şüphelimiz gördüğünüz üzere. Ee, nişan desteği bence bunun için yetersiz değil. Görüş kesinlikle bariz bir şekilde görüyoruz. Dış destekler yetersiz değil veya veyahut başka bir şey olabilir. Ama buna da şüphe, evet. Oyun bozanlığı da birbirlerine bıçak attılar galiba. Ama bu atmamıştı. Evet, bu atmamıştı. İkisi. Evet, ben bunlardan eminim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki de sizler de bu kanalın bir sahibesi şey olduğunuz için, yani destekçisi olduğunuz için tüm oyun önerilerinizi de açıklamalarda, yani yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın, konuşamadım bugün.
Before you came round, my heart would never be much faster.
Bay bay.
Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down.